B M W Almanya'da uçak motorları üreterek başlamış olsa da bugün dünyanın en prestijli otomobil markalarından biridir. Ve şirket o kadar başarılı ki yaklaşık altmış milyar dolarlık bir değere sahiptir. Peki her şey tam olarak nasıl başladı? Ve bu adam iflas etmek üzere olan bir şirketi bugün dünyanın en prestijli otomobil markalarından biri haline nasıl getirdi? Hikayeyi tam anlayabilmek için her şeyin başlangıcı olan genç mühendis Karl Friedrich Rapp'e dönelim. Bugün B M W olarak bilinen şirketin temellerini atan genç bir mekanik mühendis olan Karl Friedrich Rapp kariyerinin başlangıcında büyük bir başarı elde edememişti. Ancak mühendislik alanında devrim yaratacak adımları atmaya hazırlanıyordu. Kariyerinin ilk yıllarında Mercedes-Benz'in bir parçası haline gelecek olan Daimler Motor ve Gesellschaft'ta teknik bir tasarımcı olarak çalıştı. Ancak Rapp'in her zaman daha büyük hayalleri vardı. Daimler'da deneyim kazandıktan sonra Flugwerk Deutschland adlı bir şirketin başına geçti. Bu Rapp'in uçak endüstrisine ilk adımıydı. Burada motor ve makinelerin üretimini denetledi. Ancak şirketin mali durumu kötüleşti ve şirket dağıldı. Gemiyi terk etmek yerine Rapp iki yüz bin mark sermaye toplayarak bin dokuz yüz on üçte kendi işini kurdu. Şirketini Rapp Motorenwerk olarak adlandırdı ve eski işvereninin arazisinde çalışmalarına başladı. Şirketi hızla büyüdü. bin dokuz yüz on beşe gelindiğinde Rapp Motorenwerk üç yüz yetmiş işçi çalıştırıyordu. Şirketin büyümesi Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla aynı zamana denk gelmişti. Savaşın başlamasıyla şirket Alman ordusuna uçak motoru üretmeye başladı. Ancak Rapp'in motorlarında istikrarsızlık sorunları vardı ve bu da onları güvenilmez hale getiriyordu. Bu durum savaş sırasında aynı şekilde uçak motoru üreterek işini büyüten bir rakibi olan Gustav Otto'nun işine yaradı. Rapp'in şirketi savaş devam ederken neredeyse iflas ediyordu. Ancak Prusya ordusu çaresizce altı yüz motor sipariş edince şirket az da olsa kurtuldu. Avusturya donanması temsilcisi olarak Fransız Joseph Popp şirkete gönderildi. Popp şirkete kalite kontrolünü sağlamak ve üretim standartlarını yükseltmek için gelmişti. Ordu büyük bir sipariş vermişti ve bütün standartların karşılanması gerekiyordu. Rapp gibi o da eski bir Daimler çalışanıydı. Ancak çok daha etkileyici bir özgeçmişe sahipti. Viyana'nın önde gelen mühendislik firmalarında bir departman başkanı olarak çalışmış ve ülkenin en büyük mekanik güçleriyle işbirliği yapmıştı. Özellikle de şirketin güçlü bir itibarı olmadığı için gönderilmişti. Ancak Popp'un gerçek amacı şirketi yeni bir yöne taşımaktı. Popp'un liderliğinde şirket daha sağlam bir temele oturdu ve ileride B M W olarak bilinecek markanın temelleri atılmış oldu. Büyük beklentileri olmamasına rağmen Popp buldukları karşısında şok oldu. Yönetim eksikliği kaosa neden oluyor ve üretime zarar veriyordu. Popp zaman kaybetmeden durumu ele alarak yönetim kurulu üyelerinin güvenini kazandı ve şirketi başarıya götürecek bir mühendis ekibi işe aldı. Karl Rapp görevinden alındı ve Kaliforniya'da bir mühendislik firmasına geçti. Popp tesislerin potansiyelini görebiliyordu. Şirketin kontrolünü ele aldıktan sonra Gustav Otto'nun da ortak olduğu şirketin adı Bayerische Motorenwerk veya kısaca B M W olarak değiştirildi Popp'un liderliği altında B M W kısa sürede hem kalite hem de yenilikçilik açısından önemli ilerlemeler kaydetti. Ancak Repp'in zamanında sipariş edilen altı yüz motorun üretimini gerçekleştirirken düzgün mali hesaplamalar yapılmadığı için şirket tekrardan iflas etmek üzereydi. Neyse ki şirket zengin bir iş adamı olan Camillo Castiglioni'nin ilgisini çekmişti ve şirkete yatırım yapmaya karar verdi. Ve bu yatırımdan sonra artık B M W üretim için hazırdı. İlk ürettikleri makine B M W üç olarak bilinen doğrudan altı uçak motoruydu ve şirketin gelecekteki tasarımlarının temelini oluşturdu. Otomobiller için henüz keşfedilmemiş çok daha büyük bir pazar vardı ve kader onları o tarafa doğru itecekti. Ama Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaşı kaybetmelerinin bir sonucu olarak uçak motorlarına olan talep etkili bir şekilde durdu. Versailles Antlaşması Alman üreticilerini silah ve motor üretiminden yasakladı. Ve artık bu durumdan sonra bir şey üretemeyen B M W otomobil üretimine yöneldi. Şirketin lideri Camillo kaynakları demiryolu frenleri, motosiklet motorları ve tarım ekipmanları üretmek için kullanarak zekice strateji değiştirdi. bin dokuz yüz yirmi ikiye gelindiğinde B M W tesisleri Münih'teki Castiglioni'nin önceki şirketiyle birleşti. Operasyonlar güçlendirildi ancak Castiglione dolandırıcılık suçlamalarıyla İtalya'ya kaçmak zorunda kaldı. Bu da onun B M W'deki son dönemi oldu ve bu durumdan sonra Popp B M W'nin tek lideri haline geldi. Onun liderliği altında B M W R otuz iki motosikletini piyasaya sürdü. Bu sadece olağanüstü performans göstermekle kalmadı. Aynı zamanda dünya hız rekorunu da kırdı. Bu B M W'nin Avrupa'daki mühendislik gücü olarak tanınmaya başladığı bir dönemdi. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında bir otomobil şirketini devraldıktan sonra Eisenach adlı bir kumaş fabrikasını satın alan B M W, küresel başarıya ulaşmalarını sağlayacak araçlara odaklandı. yedi yüz kırk yedi C C yan sübaplı motor, üç vitesli manuel şanzıman ve saatte yetmiş beş kilometre hıza ulaşabilen B M W üç yüz on beş modeli markanın gücünü gösterdi. bin dokuz yüz otuzların sonlarına kadar B M W üç yüz yirmi yedi gibi modellerle şirketini büyüttü ve başarılı oldu. Yine ufak bir mola verelim. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız ve izlemekten keyif alıyorsanız lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Devam edelim. Popp B M W'yi güçlendirmek için birçok küçük imalat şirketini satın aldı ve uçak motoru üretimini yeniden başlattı. Ancak Almanya'nın başlattığı İkinci Dünya Savaşı'nın öncesinde Popp şirketini korumak ve mali istikrarını sürdürmek için zorlu kararlar aldı. Nazi rejimi Popp'un yönetim tarzını beğenmeyerek onu şirketin başından aldı. Savaşın sonunda B M W savaş çabalarıyla ağır finanse edildi ve ticari piyasaya girmeye ihtiyaç duyuyordu. B M W'nin fabrikası İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Sovyet kuvvetleri tarafından ele geçirildi ve B M W logosunu kullanarak kendi araçlarını ürettiler. bin dokuz yüz elli bir yılında savaşın ardından B M W lüks ve yenilikçi teknolojiyi sergileyen büyük bir araçla piyasaya geri döndü. B M W beş yüz bir temiz hatlara sahip geniş bir iç mekana, hafif ve verimli bir V sekiz motorundan üretilen yüz beygir gücüne sahipti. Bu model otomobil şirketini canlandırmak için önemli bir adım oldu.
Savaş sonrasında B M W, Nazi fonlarıyla desteklenen rakipleriyle ciddi bir rekabet içindeydi. Volkswagen gibi şirketler bin dokuz yüz ellilerde Almanya'da ekonomik ve şık araçlar üretmek için kurulmuştu. Lüks otomobil pazarı ise eskisi kadar karlı değildi ve B M W stratejilerini hızla değiştirmek zorundaydı. bin dokuz yüz ellilerin sonuna gelindiğinde B M W iflasın eşiğindeydi ve neredeyse rakibi Daimler-Benz tarafından satın alınacaktı. Motor satışları güçlü kalsa da bin dokuz yüz elli altıda yüksek maliyetli B M W beş yüz yedinin piyasaya sürülmesi ünlü alıcıları çekmesine rağmen şirkete çok büyük finansal kayıplar yaşattı. Ayrıca bin dokuz yüz elli dörtte B M W Isa'nın piyasaya sürülmesi de başarısız oldu. Çünkü tüketiciler aracın boyutunu çok küçük buldular. Bir dizi başarısızlık yaşadıktan sonra B M W zor durumdaydı. Ancak bin dokuz yüz elli dokuzda zengin Alman Quandt ailesinden gelen yeni sermaye yatırımı şirketi toparlamalarına yardımcı oldu. Bu hamle B M W'nin geleceğini güvence altına almak ve daha fazla zarar yaşamamak için kritik bir adım olarak değerlendirildi. Bu dönemde başarıyla piyasaya sürülen yedi yüz serisi B M W'nin iyileşmesine katkı sağladı. Mühendisler maliyetleri düşürmek için altı yüz modelinde kullanılan birçok bileşeni geri dönüştürdüler. Yeniden tasarlanmış bir gövdeyle hem kup hem de sedan modelleri olarak piyasaya sürülen yedi yüz serisi hafif, kompakt, iki kapılı bir araç olarak büyük bir ilgi gördü. Rakiplerinden daha geniş bir iç mekan sunan bu araç aynı zamanda yüksek performanslı olmasıyla dikkat çekti. Birkaç motorspor etkinliğinde başarı elde ederek B M W'ye önemli bir ivme kazandırdı. Ancak bin dokuz yüz ellilerin sonuna gelindiğinde B M W hala zararla çalışıyordu. Birkaç yıl sonra piyasaya sürülen B M W bin beş yüz serisi şirketin gelecekteki istikrarını güvence altına aldı. Aileler için daha uygun ve daha ekonomik olan dört kapılı kompakt sedan bin dokuz yüz altmış ikide piyasaya sürüldüğünde B M W iki yüz doksan dört milyon mark dönüş sağlayarak kâra geçmesini sağladı. Takip eden yıl ise satışlar neredeyse yüzde elli artarak dört yüz otuz üç milyon marka yükseldi. bin dokuz yüz yetmiş ikiye gelindiğinde B M W güvenlerini yeniden kazanmış ve Münih'e devasa yeni bir merkez tamamlanmıştı. Bu, şirketin yeni büyük projelerine ve spor otomobil geleneğine geri dönüşünü simgeliyordu. Lüks ve işlevsel otomobil üreticisi olarak kendini kanıtladıktan sonra B M W, Volkswagen gibi rakipleriyle başarıyla rekabet etti. Bu başarı bin dokuz yüz yetmişler boyunca ürettikleri başarılı modellerle desteklendi. Bunlar arasında orta boy sedan beş serisi, kompakt sedan üç serisi, lüks kup altı serisi ve büyük lüks sedan yedi serisi bulunuyordu. B M W, Porsche gibi bir Alman rakibe karşı motor sporlarında rekabet etme kararı aldı. Yarış başarısının marka tanınırlığıyla doğru orantılı olacağını bilen B M W, bu hedefe ulaşmak için M biri tasarladı. M birin orta motor tasarımı arka tekerlekler için daha iyi denge ve çekiş kontrolü sağladı. B M W Lamborghini ile işbirliği yaparak aracın şasisini inşa etmeye başladı. Ancak projeyi kendi başına tamamladı. Sonuç olarak M bir lüks ve hız dolu bir süper otomobil olarak tanımlandı. Bu model B M W tarihinde en büyük modellerden biri olarak kabul edildi. üç buçuk litrelik altı silindirli motoruyla iki yüz yetmiş üç beygir güç üretiyor ve saatte yüz altmış beş mil hıza ulaşıyordu. B M W M birin başarısından ilham alarak yüksek performanslı otomobiller üretmeye adanmış M bölümünü kurdu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz ile bin dokuz yüz seksen bir yılları arasında sadece üç yüz doksan yedi adet M bir el yapımı üretildi ve motor sporları tarihinde önemli bir yer edindi. B M W bin dokuz yüz doksanlarda E otuz M üçü piyasaya sürerek başarıyı sürdürdü. Bu model B M W'nin en bilinen tasarımlarından biri olarak kabul edilirken marka sürekli olarak ileri otomobil mühendisliği ile tarzı arasında denge sağlamaya devam etti. Günümüzde B M W hibrit teknolojisinde öncülük eden ve yılda iki milyondan fazla araç satan küresel bir marka haline geldi. En az bu belgesel kadar şaşırtıcı bir video daha var. Coca-Cola'nın tarihi. Şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Orada görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.